Dakika. Şimdi kulaklık yanımda. Tam kulaklığım yanımda. Şimdi bugün sizlerle Fortnite'da bayağı bir kill almaya çalışacağız. Bayağı yani de. Babamın hesabındayım tekrar. Çünkü benim hesabımda böyle canlı yayınlar ya da başka videolar çekilmiyor. Şimdi buradan normal video canlı yayın çekilmediği için benim hesabımda oynayamayacağız. Şimdi hemen biz videomuza geçelim. Kapışma takımında oynayalım derken dayım işteymiş. Bak, grup daveti gönderdim yazıyor. Daveti gönderdim yazıyor. Neyse, biliyorsunuz yeni bir şey geldi. Bir dakika, fazla ses geldi, bir dakika. Bir daha. Zaten oyuna girdik. Şu an sesim geliyor mu? Geliyor mu? Bir dakika. Şu an sesim geliyor herhalde. Biraz kısalım. Hı. Şimdi herhalde oldu. Benim sesim fazla gelmiyor. Kulaklığım çünkü bir dakika. Çünkü dedim. Çünkü kulaklığımı tam ağzımın içine koydum yani. Şimdi sesim pek iyi gelmiyordur. Şimdi geliyordur diye düşünüyorum sesini. Şimdi bir dakika. Şöyle sabitleyelim. Buraya. Şimdi nereye atlayalım? Ay, yeni yerler gelmiş. Ha yok. Babamın hesabındayım ya. Burası ne ya? Aa, burası da yeni yer. Ha yok, burası yeni yer değil ya. Burasını biliyoruz ya. Sanki şey değil mi? Gerçek oyunda oynuyorum. Kapışma takımında oynuyorum modda. Burada PlayStation 5'ten beni göreceksiniz. Şu an beni görmüyorsunuz ama PlayStation 5'i aldığımda beni göreceksiniz. Şu an beni görmüyorsunuz. Gir. Ne gir ya? Aha, sandık.
Normal video çekmeyi bilmiyorum. Canlı yayın çekmeyi biliyorum. Şimdi kır ya burasını. Kırdım. Kırdım. Şimdi o süpürge silahı geldi. Arkadaşlar süpürge silahı biliyorsunuz, yeni silah. Süpürge silahı yeni gelen silah. Oh. Şimdi süpürge silahının ne işe yaradığını göstereceğim. Bakın. Bu işe yarıyor. Bir dakika. Bakın. Tüm kurşunları bitirdim ya. Bakın şimdi. Böyle bunu çektim. Bakın bana kurşun geldi. Atıyorum. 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 Çekiyorum. Bana bir kurşun geldi. İki kurşun geldi. Üç kurşun geldi. Böylece kurşunları toplayıp şey yapabiliyorum böyle. Çok fazla ses çıkarıyor. Çok ses çıkarıyor. Sesim gelmiyor herhalde. Süpürge silahını açtığımda ses gelmiyor. Aha. Prrr. Suyu çekebilse keşke. Ha balık. Aha. Balıkları kes. Aa. Bakın. Bakın. Balıkları çekebilirim. Çekememiş. Az önce çekiyordum. Aa bak geliyor. Bak bot geliyor bot. Fırtına geliyor. Çembere doğru gidelim. Fırtına merkezine gidelim. Alana gidelim alana. Alana doğru gidelim, öbür alan geliyor. Fırtına geliyor. Çok ses çıkıyor.
Stop. Hızlan hızlan hızlan. Stop. Sesim gelmiyor herhalde. Ha. Benzin bitiyor. Beni uçuyor. Mikrofonu önüme çektim. Hani daha fazla ses gelsin diye önüme çektim mikrofonu. Şu an çok ses geliyor mu bilmiyorum çünkü bayağı yakındayım. Güzel sandığın içinden bir süpürge silahı daha çıkacak diye hissettim. Ama çıkmadı. O şu silahı alalım ya. Şu silahı alalım. Zaten aldık da. Şu silahı almak istiyor. Şu purple şeyi mi alsaydık? Zıplama. Var yani zıplama şu. Bakın şu. Şu. Alalım mı onu? Onu da alabiliriz ya. Aa, fırtına durdu. Tamam. Tamam, fırtına durdu. Ne yapıyorsun ya? Bu şeyler de şunlar da lazım oluyor. Kurbanı. Sonra da adam aha öldü. İki canla kurtuldum. Canım yok. Ha, canım yoktu zaten. Canım yoktu zaten. Canım yoktu. Canım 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 canım. Yok. Aa, bakın geldim. Ha, savaşıyorlar. Savaşıyorlar. Falan. Yürüdüm. Hop, ben sizi öldüreceğim bak. Mikrofon şuraya. Mikrofon. Mikrofon. Keşke efekt yapabilsem. Efekt yapamıyorum. Şu an efekt koyabilirim herhalde. Bakacağım ben. YouTube'dan bakacağım. Şuraya bir efekt koyardım. Şu an bir efekt koydum. Şu an görüyorsunuz herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Koydum mu? Koyacağım arkadaşlar. Tamam. Lan koymadım. Araba beni uçurdu ya. Çık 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 çık. Aha, lastik çıktı.
Gel. İşte bir tane daha. Bu ne lan? Balon indi. Süpürge silah çıkıyor. Lan çıkma. Kim bozuk atıyor? Kim bozuk atıyor? Kim bozuk atıyor ya? Ben şu bozuk atanı öldürmek istiyorum. Süpürge silahı da bazuka sayılır. Ben de bak. Adamı uçurdum. Ben öldürecektim şöyle pop diye atayım. Şundan güzel silah alalım. Öldürme onu. Öldürme. Ben alacağım. Ha bak. Nasıl Scar aldı ya? Ben de alacağım. Ya. Ama olur mu böyle şey? Don don. <laughs> Nereye ateş ediyorum? Aha. Ne? Adamları saldıralım. Şu şey yedili vardı ya. Hani event izlemiştik. Öldüm ya. Hani event izlemiştik. Böyle boksçu vardı ya, ona benziyor o karakter yedili. O yedili hani böyle önünde bir şey var ya o boksçunun. O şeyde de var. O yedilide de var. O şey hani evente çıkan yedilide de var. Başkan yedili işte onda. Onda da vardı öyle şey. İşte bir tane boksçuya benziyor o şey. Bir tane daha boksçuya benziyor. Ya fırtınaya gitmeyeceğim. Abi atamadım ya. Topla topla ağacı topla ağacı topla. Peki. Böyle bir bu silahla olmuyor işte. Şu silah.
Hadi öldürdüm. Öldürdüm kafadan. Şu şeyi alalım. Kalkanı içelim. Sonra da ne yapalım? Adam yine kill alacağız mı kill? Bir dakika şöyle hop bir dakika. Babamın kamerası çok yavaş dönüyor ya babamın hesabında. Kamera. Kamera çok yavaş dönüyor babamın hesabında nedense. Çok yavaş dönüyor nedense hesabında. Şimdi 17 canım kalmış ya. Aa, 100 kalkanı da var ama. İçtim ya kalkan az önce. <laughs> Ağacın kabuğuna vuruyorum. Aa, adam bak yetiştirmiş arabasını. Ha, şu arabaya bakın. Demiştim ya. Roketli Lamborghini vardı mavi. Ben de roketli. Aa, taşlardan gidiyor bu araba. Öldürdüm. Şu silahı aldım, hala kullanmıyorum ya. Şu silah. Arabayı çekebilirim. Ha, arabayı tutuyordu. Ama arabayı tekte patlatır. <laughs> Ya alta vurdum. Oh. Şunları toplayabilse keşke. Her şey toplayacak. Bir. Odunları toplamıyor ya. Bunları toplamıyor. Ağaçları toplayacak ama. Böyle. Adam öldü. 10 canla kaldı. Kapatıyorum hala.
Arkama adam indi. Buraya inmiş. Arkama inmemiş de buraya inmiş. Hop. Hop. İnmiş. Bu ne ya? Aa, süpürge silahında kurşun geldi. Lan. Yapmayın ya. Ben bir tek build yapma şeyindeyim. Başka şey de iyi değilim herhalde. Hedepleme işinde de iyi değilim ya. Pek. Ama adamın kafasından vurdum az önce. Benim vurduğum bana XP geldi herhalde. Bana kill gelmiş. Böyle gitmek en iyisi bence şöyle. Yapmak bence de en iyisi. Çünkü bir yerden böyle birisi vurursa hemen ölüyorsun. Sen ölüyorsun. Aa bak bak bak. O şu an sanki bir de vuruyormuşum böyle, bir de birinci oluyormuş. Reklam gibi oldu aslında. Bir de şey modu oynayalım. Kreatif modu. Kreatif modu oynayabiliriz. Kreatif modu oynayabiliriz bile. Aha. Şimdi mesela şimdi ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Şimdi parti modu oynamak istemiyorum. Sonra kreatif modu işte. Kreatif modu oynayalım yani. Kreatif modu oynayalım yani. Şimdi kreatif modunda oynayalım.
Basalım. Oynamaya. Oynamaya basalım. Şimdi bekleyelim. Açılıyor. Açıldı. Hoppala, açılsın şimdi. Açıldı. Bakın. Loading diyor. Ama loading de açıldı işte. Loading'de çıktık. Bu ne lan? Aha. Ha. Oo. Güzelleşmiş burası. Şuna bakın. Şuraya gidelim. 2 kişi var. 5 kişi var. 3 kişi var. Burayı seviyorum ben. Burada daha fazla silah var. De öbür tarafta silah alınmıyor. De burada roketler falan var, orada yok. Roket burada var. Bakın burada var. O yüzden burasını daha çok seviyorum. Buradan taramalı alacağım. Bir de süpürge silahı olsaydı. Ama yok, koymamış. Kim yaptıysa bu haritayı. Ben de bir harita yaparım böyle işte. Bir gün çekerim ben bir de öyle. Bir gün böyle yaparız işte. Böyle bir harita yaparız. Güzel bir harita. Böyle güzel bir harita yaparız biz de. Tamam, gidelim. Bu havadan uçuyor. Şu, hop at. At. Aa. Hadi lan bu. Ha ama benim vurma silahım yok ki. Adam vuruyor. Lan parti attı. Eski sezon parti. Dın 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 dın. Bir de öyle bir event vardı parti ilgili. Aha. Şunu alalım, bir de şey yakından vurma silahı alalım. Şöyle. Bir de şunu alalım. Yani zıplarız. Adama atmama gerek yok. Şu pompaları sevdim, pompaları falan oluyor.
Lan adama bak. Gel lan buraya. Lan babam şeyi dönmüyor ki. Lan babamınki dönmüyor işte ya. Dön. Vuramadım. Babamın şeyi dönmüyor. Babamın şeyini düzeltmem gerekiyor. Ayarlar. Kullanıcı. Renk. Dakika. Hızlı dönüş nasıl yapılıyor? Dakika. Müzik müzik. Müzik filan. Hayır hayır hayır. Yatay bakış hız modu düzenleme modu hasarı mı? Ne bu? Ölünce tekrar şey oluyor ya. Öldürmesene. Ha. Lan yine oldu ya. Bakamıyorum ki. Yatay bakış hızı buldum. Arttır şunu ya. Uygula. Dönüyor mu? Tamam, iyi, benim için iyi yani. Ben şu kadar döndürmede oynuyorum arkadaşlar. Şu kadar hızlı. Bu da az ya. Bu da az ya. Bu da dönmüyor. Bu da dön. Daha da ayarlayalım. Bu muydu hız? Hayır, bu değil. 39'a kadar giden bir şey gerekiyor. 39. Bir dakika. Parlaklık. 35. Atay bakış hızı. O 52 oldu. 52 olsun bakalım. Burada. İyi ya, ben bunda oynarım. Güzel. 52. Artık oynarım size. Ne lan? Araba çıkmış. Kreatif araba çıkması değişik. Kreatif araba çıkması. Aa, of çok fena. Gel buraya. Oh. Oh. Dört ayak üstünde düştü.
Dön. Vurma. Bunlar daha pro oynuyor. Benim şey prolarda bile. Lan bu ne ya? Paraşüt açıldı ya. Şat. Hop. Çüş lan. Ses nereden açıldı bu kadar? Kim açtı bu kadar ses? Birisi bana şaka mı yapıyor? Hop. Lan çok ses açıldı. Tamam iyi. <laughs> Neyle ateş ediyorum? Pat. Vuramadım. Aa. Yapana kadar öyle. Şimdi. Pompalıdan şu silahı değiştireyim. Sniper falan mı alsam? Scar alayım. Scar aldım. Pat. Tırı alacağım. Tırın benzini fazlaymış. O da iyi. Aa, bunu tırı uçursam. Oha. Oo, iyiymiş. Tır iyiymiş ya. Tır uçma da iyiymiş. Wow. Oha, havada çıktı. Vuramazsın, aim'in kötü. Vuramadım. Vuramazsın, aim'in kötü. Gel buraya. Ha, vurdum. Lan oha. Çok fena. Bunlar bayağı fena. Buna disco parti açsam bile. Falan. Uzak. Göklerde kartal gibi. Of be. Bir dakika, içeride atılmıyor. Lan olmadı. Ateş yakmayın. Diyorum. Ah be. Kapat kapat. Ah be.
Şu alttan kaçacaktım böyle. Alttan diyorum. Şöyle buit yapıp kazanacaktım. Sonra böyle arkasına geçip bir buit daha, sonra o arkadan gelirken bir şey, o pat. Kazanmışım o zaman. Kazandım ne? Lamborghini mi nereye kaçtı ya? Aa bak orada bir tır var. Tıra doğru. Ha Lamborghini orada değil. Hepsi de patlatmış ha. Bu sandıklar hepsi nereden geldi? Patlamadı. Patlamadı. Aha! Bir dakika, burası Lamborghini yeri. Bakın. Ha o tarafa değil ya. Ha bak burada. Lan. Ha yeni adamlar. Ah be. Ah be. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter. Bir dakika, videoyu kapatamıyorum. Ha yayın ve.